Her gece hep yek. Her gece hep yek. Yeah. Her gece hep yek izlerim ben pek sevmem hiç pestek yazarım hep rap uğraşırım çabalarım başarırım cesam isteseniz yaparım ben her zaman hazırım. Her gece hep yek izlerim ben pek sevmem hiç pestek yazarım hep rap uğraşırım çabalarım başarırım cesam isteseniz yaparım ben her zaman hazırım. AK-47 gibi tararım seni silahla değil dilim ne basarım sana ben sesim le her zaman öndeyim hak ettim yapmadım sizin gibi beyinsizlik her zaman yazdım ve ilerledim durduramadı beni hiçbiri kafaylerim hepinizden değerli. Şu ana kadar kimseye hesap vermedim konuştum susmadım hiç yazım ve yatmadım hiç temelden baksana önce bir kendine sen uyuyorken ben uğraşıyordum rapimle şimdi kral kimmiş göstereceğim herkese mekanın sahibiymiş sen kimsin lan kertenkele. <laughs> Her gece hep yek İzlerim ben pek sevmem hiç pestek yazarım hep rap uğraşırım çabalarım başarırım İstesem mı İsterseniz yaparım ben her zaman hazırım. Her gece hep yek İzlerim ben pek sevmem hiç pestek yazarım hep rap uğraşırım çabalarım başarırım İstesem mı İsterseniz yaparım ben her zaman hazırım. Yeah. Birileri benim arkadan da konuşuyor konuşamaz çünkü benim ne yapacağımı biliyor. Deniyor beni deniyor ama bilmiyor. Ne yaparım düşünmüyor bulacağımı bilmiyor. İzliyorum hepinizi bitireceğim işinizi vereceğim elinizi kıracağım belinizi. Bana bulaşabilecek de sen nereden olur seni gömeceğim evin önündeki pislik çöpe. Bir tehdit gibi bir şarkı diyeceksiniz ama ne yapayım kafamda katliam dönüyor sürekli. Bunları gerçeğe mi yansıtayım? Bu şarkıyı tehdit gibi düşünmeyin, merak etmeyin. Benim silahım beynimdir. Yazarım ve hepinizi geçiririm. Bu rapi de size bir ömür ettiririm. Her gece hep yek. İzlerim ben pek, sevmem hiç pestek. Yazarım hep rap. Uğraşırım, çabalarım, başarırım. İstesem mı? İsterseniz yaparım. Ben her zaman hazırım. Yeah. Her gece hep yek. İzlerim ben pek. Sevmem hiç pestek. Yazarım hep rap. Uğraşırım, çabalarım, başarırım. İstesem mi? İsterseniz yaparım. Ben her zaman hazırım. Ya her gece hep yek. İzlerim ben pek sevmem hiç pestek. Yazarım hep rap. Uğraşırım, çabalarım, başarırım. İstesem mı? İsterseniz yaparım. Ben her zaman hazırım. Yeah. Her gece hep yek. İzlerim ben pek. Sevmem hiç pestek. Yazarım hep rap. Uğraşırım, çabalarım, başarırım. İstesem mi? İsterseniz yaparım. Ben her zaman hazırım. Yeah. Her gece hep yek. Her gece hep yek. Ah.